Merhabalar, hoş geldiniz. Merhabalar. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Hoş buldunuz. <laughs> Evet, bugün hiç iyi haberlerle gelmedim tabii ki. <laughs> Çünkü <laughs> Koç burcunda berbat bir dolunayımız var. <coughs> Ya berbat bir dolunay arkadaşlar. Çok ciddi problemli bir dolunay. Kesinlikle bugün yazdım. Ondan sonra bir de ne cadıcılığım kaldı ne büyücülüğüm kaldı. Özelden bir hakaretler, bir hakaretler bana. <laughs> Şimdi bu dolunay sıkıntılı bir dolunay. Neden? Çünkü Ay Şiron kavuşumlu bir dolunay. Ve bu ne yazık ki dolunay arkadaşlar Güneş Venüs kavuşumu eşlik ediyor partil karşıtlıkla. Ve paranlarla büyük bir T karesi var. Burası evlilik ve ikili ilişkilerde çok ciddi acıyla birlikte yaralanmalar ve bitişleri çok kötü tetikleyecek bir dolunay. Özellikle Koç burcunun ortaları, orta dereceleri, Terazi burcunun orta dereceleri, Yengeç burcunun orta dereceleri ve Oğlak burcunun orta derecelerinde doğanlar ve gezegenleri olanlar. Bahsettiğim dereceler 10 ve 20 derece arası. Çok ciddi etki alacaklar. Çok ciddi etki alacaklar. Ne yazık ki bu dolunay Şiron Venüs karşıtlığı yaradır, aşk yarasıdır, acıdır. Çok ciddi bir acıdır. Maalesef ki anne vefatlarından tutun da boşanmalara kadar ve çok ciddi para kayıplarına kadar etkileyecek bir dolunay. Dolunayın yükseleninde her zamanki gibi meşhur Lilith'imiz var. Yengeç'teki Lilith. Bir de bunu kök aileler, yani özellikle kayınvalide sorunu, üçüncü kadın sorunu gibi konular çok tetikleyecektir. Bu dolunayı Şiron retro olduğu için biraz minnoş anlatıyor olabilir ama hayır, minnoş bir dolunay değil. Neden? Çünkü Jüpiter ve Merkür karşıtlığı da dolunayımıza eşlik ediyor. Jüpiter-Merkür karşıtlığını zaten söylemiştik. Bu aya gündemini vurmuştu. Jüpiter-Merkür karşıtlığı abartı, Söylenmemesi gereken lafların söylenmesi, kişilerin ne yazık ki olayları ve konuları çarptırması olarak önümüze çıktı bizim. Bunu yani neredeyse Eylül ayının genelinde yaşadık. Ekim içerisinde de bu dolunayda da yaşayacağız. Buradaki bitişleri çok tetikleyecektir. Şiron Venüs karşıtlığı zaten direkt yara. Yani söylenilenler birilerinin canını çok acıtacak. Duyduklarınız birilerini çok üzecek. Ne yazık ki burada vefatlar da tetiklenir. Hem de Mars ve Neptün karesi olduğu için zehirlenmeler, alkol zehirlenmeleri, ilaç zehirlenmeleri inanılmaz kötü geliyor. Bir, hareketlerinize dikkat edin. Çünkü 12. evdeki Mars hastaneler konularını bize verecek. Hapishaneler konularını da verecek. Bu Mars-Neptün karesi özellikle hastanedeki olayları, yanlış ilaç kullanımlarını, hastanede yanlış tedavileri çok olumlu etkilemeyeceğini düşünüyorum ben buranın. Satürn de 8. evde arkadaşlar. Satürn 8'de zaten direkt ne yazık ki vefat getiriyor. Burada aile büyüklerinin vefatları, anneanneler, ne yazık ki anneler, yaşlılar, onların gündemleri olabilir. Çok duyabilirsiniz bunları ne yazık ki. Aileyle ilgili çok çalışacaktır burası. Boşanmayla ilgili çok çalışacaktır. Benim bu dolunayı izlerken içim şişiyor. Yani sıkıntılı, sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Etkisine girdik. Bayağı da girdik yani, etkisindeyiz aslında. Çok da hayattan keyif almadığımız zaman dilimleridir. Burada derece çok önemli. Her Şiron koçu etkilemez, her koç burcunu etkilemez, her teraziye, her yengeci, her oğlağı dediğim gibi. 10 ve 20 derece arasında gezegenleri olanları çok etkileyecektir. Kendinize mukayyet olun. Bazılarınız yol ayrımlarına gelecek evlilik ve ikili ilişkilerle ilgili. Ne yazık ki yeni bir süreç, yeni bir döngü. <clears throat> Ama bu yeni süreç ve yeni döngü çok da hayırlı ve halametli değil yani. Yorulmadım çünkü iş yaparken yorulmuyorum ben ateşçim. <laughs> Parayla ilgili de yine söylediğim gibi paranızın kıymetini, paranızın değerini, parayla ilgili kayıpları da getirecektir. <coughs> Burası çok sıkıntılı arkadaşlar. Ne yazık ki maalesef ki öyle. Ben de istemiyorum böyle size olumsuz şeyler söylemeyi. Kimleri olumlu etkiliyor bu dediğim zaman Aslanları olumlu etkiler. Her ne kadar Satürn'den karşıtlık alsalar da yayları olumlu etkiler. Çünkü Mars karşılarında olsa da aslında bu dolunaya Mars'ın bir orba açıkta olsa 60'lığı ve Şiron'un ve dolunayın da 120'liği var. Burada en olumlu etkilenecek olanlar yaylar ve aslanlar. Onun dışındakilerin orta derecelerinde gezegenleri olanların çok da hayırlı etkileneceğini ne yazık ki düşünmüyorum yani. Yükselen yengeçler için özellikle yükselen oğlaklar için ilişki anlamında bazı bitişleri, özellikle kayınvalide, görümce, üçüncü kadın kaynaklı bitişlerin çok tetikleneceğini ve çok acıyla, çok yarayla bir bitiş olacağını, kalp yarasıyla bitiş olacağını düşündürüyor bana burası. Kaşınmaya başladım çünkü yani bu kombinasyonda çok sevdiğim bir iki kişi var. O yüzden onlar için de biraz gerildim ben. Yani yükselen koçlar için bedensel yaralanmalara birincisi dikkat etsin yükselen koçlar. İkincisi ilişkilerde bitişler, acılı bitişleri tetikler. Ki zaten onların şu anda gündemleri evleri, haneleri, aileleri, onlarla ilgili mücadele verdikleri bir süreçteyken bir de üstüne üstlük 12. evden Neptün alırken, yani kafaları bir dünya yaşarlarken bunu yaşamak çok kolay olmayacak yükselen koçlar için. Yükselen boğalar için baktığım zaman yükselen boğaların 12. evinde oluyor. Özellikle yükselen boğalar hastaneyle ilgili, evcil hayvanlarla ilgili ve duygusal travmalarla ilgili kendilerine lütfen dikkat etsinler. Burada yükselen boğaların özellikle kaybetme korkularının, anksiyetelerinin çok tetikleneceği zamanlar olacak burası. Ve inanılmaz zaten şu anda maddi olarak çıkış olan bir süreç olduğu için kaybetme korkusu da çok çalışacaktır onlarda. Yükselen ikizlere baktığım zaman yükselen ikizlerin 11. evlerinde oluyor. Arkadaşlıklarında veya ikili ilişkilerinde, yani sevgili flört ilişkilerinde bitişler yaşayacaklar. Muhtemelen canları biraz acıyacak yükselen ikizlerin. Yükselen yengeçler zaten özellikle 10 ve 4. ev konularında aldıkları için karmik ve kadersel olarak aile, yuva, hane ile ilgili bazı tamamlanmalar yaşayacaklar. Ne yazık ki özellikle de paranlardan aldıkları için evlilikleriyle ilgili veya işleriyle ilgili çok zorlandıkları dönemlerden geçiyor olacaklar.
Yükselen aslanlara baktığım zaman 9. evlerinden alıyorlar bunu. En azından onların uzak yollar, yurt dışı bağlantıları, işleri, eğitim ve kariyer konuları ile ilgili destekleyici yeni başlangıçları olacağını düşünüyorum ben. Uzak akraba ile ilgili de güzel gelişmeler alacaklar onlar. İşte çocuk doğumları olabilir, işte ne bileyim uzak akrabalardan belki vefat haberleri de alabilirler. Yükselen başaklara baktığım zaman 8. evlerinden alıyorlar. Özellikle para kaynakları ile ilgili yeni bir sürece gireceklerini düşünüyorum ben onların. Krediler, borçlar konuları çok gündemde olacak yükselen başakların. Kazandıkları paralar gündemlerinde olacak. En azından bir nebze daha onların <clears throat> para evleriyle ilgili çalışacağı için para kaybetmemeye dikkat etmelerini tavsiye ediyorum ben. Yükselen teraziye baktığım zaman yükselen terazi özellikle Mars'tan 120'lik alıyor, Satürn'den 120'lik alıyor ama bu dolunayla birlikte gerçekten zor bir süreç geçirecek olsalar dahi ilişkilerle ilgili artık tamamlanma sürecini yaşayacaklar. Ya herro ya merro dedikleri bir süreç ama en azından Venüs tepelerinde olduğu için onların aşk acıları, aşk yaraları buradan Satürn ve Mars'tan destekli olacak ve diyecekler ki ben buradan sağ çıkarım ya. Daha keyifli oldukları bir süreç olacak yükselen terazilerin. <clears throat> Her ne kadar içsel ve duygusal olarak belki istemedikleri ilişkilerde de bulunuyor olsalar da. Yükselen akreplere baktığım zaman 6. evlerinde oluyor. Sağlıklarına dikkat etsinler. Evcil hayvanlarına dikkat etsin yükselen akrepler. Günlük hayatlarıyla ilgili değişim ve dönüşüm yaşayacaklar, tamamlanma yaşayacaklar. Aynı zamanda çalıştıkları iş yerinden bazı arkadaşlarından yara alabilirler veya işten ayrılmalar. Sağlıkla ilgili konuları gündeme gelebilir yükselen akreplerin, özellikle anne sağlığına da ekstra dikkat etmelerini tavsiye ederim. Yükselen yaylara geldiğim zaman yükselen yaylar 5. evlerinden alıyorlar. Çocuklar, hobiler ve özellikle aşklar konuları çok gündemde olacak. Bence yükselen yaylara iyi gelecek bir süreç. Neden? Çünkü zaten 11-5 aksında da olacağı için aşkla ilgili vermeleri gereken veya çocuklarla ilgili vermeleri gereken bir karar varsa burada çok destekli geliyor onlara. Yükselen oğlaklara geldiğim zaman kesinlikle ailede ciddi bir yara, ciddi bir sıkıntı. Yükselen oğlaklar lütfen dikkat etsinler. Özellikle aile konularında bazı kayıplar, İlişkilerde boşanmalar, ayrılıklar yükselen oğlakları çok etkileyebilir veya aile içerisinde bazı tartışma ve kavgalara girebilirler. Bazı krizler deneyimleyebilirler. Yükselen kovalara geldiğim zaman yükselen kovalar yakın çevre, komşuluk ilişkileri, aynı zamanda <clears throat> kardeşler konuları ile ilgili dönüşüm ve bitiş, tamamlanma yaşadıkları bir süreçte. Kardeşleriyle ilgili konularda onlar birazcık daha 60'lı kaldıkları için burada destekliler aslında kovalar ama yine de ne kadar destekli olursa olsunlar üstlerinde Satürn var yükselen kovaların ve Uranüs'le kare. Ani beklenmedik olaylara hala çok açıklar. Kendilerine biraz mukayyet olmalarını tavsiye ediyorum yükselen kovaların. Bu olayı sebatla karşılasınlar. İçlerinde isyankar olmasınlar dilerim. Aynı zamanda yüzük, söz, nişan konuları da gündeme gelebilir yükselen kovaların. Taşınma gündemleri oluşabilir ama bence henüz taşınma için erken diye düşünüyorum yükselen kovalar için. Yükselen balıklara geldiğim zaman yükselen balıklar bunu ikinci evlerinden alıyorlar. Para konuları ile ilgili çalışacak onların da. Parada yara, başkasının borcunu ödemek zorunda kalabilir yükselen balıklar. Ani beklenmedik ödemeler, vergiler çıkabilir yükselen balıklar için. Balıklar <coughs> parayla ilgili bir gündem yaşayacaklar diye düşünüyorum ben. Özellikle şu an onların birinci evlerinde ağırladıkları Neptün'ün de Mars'la karesi aile içinde bazı sıkıntılar, aile ile ilgili sorunlar olduğunu bana gösteriyor. Bana kalırsa onlar galiba aile ve ev konuları ile ilgili bazı sorunlar nedeniyle birilerinin borçlarını ödemek zorunda kalabilirler. Ve kendi değerlerini sorgulayabilir yükselen balıklar. Oldukça sıkıntılı, oldukça problemli bir dolunay. Anlatabildiğim kadar minnoş anlatmaya çalıştım. Sadece şunu unutmayın. Burada Mars ve Neptün'ün karesi yaşanılan bir kaza veya travmatik bir durum olursa bir, alkole dikkat edin. İki, ilaç zehirlenmesine dikkat edin. Üç, hareketlerinize dikkat edin. Çünkü Mars-Neptün karesi neyi neden yaptığını bilmemektir. Kişi neyi neden yaptığını bilmeden kafası böyle çok dağınık, zihni çok bulanıkken bir kaza geçirmeye çok yatkındır bu kombinasyonda. Biraz buna da dikkat etmenizi tavsiye ediyorum ben özellikle. Jüpiter-Merkür karşıtlığı zaten olayları abartacak ve büyütecek. Yani evet, maalesef ki kendisini koruyanlar olarak Bu kombinasyonda her ne kadar Venüs Plüton'un karesi olmasa da Venüs Şiron karşıtlığı aslında göstere göstere bir şeylerin üstüne gitmekle ilgilidir veya bir şeyleri deneyimlemekle ilgilidir. Bu nedenle göstere göstere olumsuz bir şeye, duruma veya araba hızı, ondan sonra hızlı araç kullanma ki zaten bu Koç'ta hızlı, seri olmak, atak olmak ister insanlar Jüpiter'de oradayken. Yapmayın. Yani baş travmaları, baş ağrıları, migren sıkıntılıdır. Yani şöyle söyleyeyim size, burası 9 Ekim'de olacak. Bundan kısa bir süre sonra 25 Ekim'de de bir zaten tutulmamız var. O nispeten buna göre bir tık daha iyicil bir tutulma. Şöyle söyleyeyim, burası ne kadar etkili olur? 2 hafta gibi düşüneceksiniz, 15 gün kadar. Yani 20'sine kadar falan çok etkili olur diye tahmin ediyorum. Zaten 20'sinden itibaren de tutulma etkisine giriyor olacağız. Kendinize mukayyet olun arkadaşlar. Ben uyarılarımı yapayım. Umarım hepiniz çok güzel şeyler yaşarsınız diye düşünüyorum. Ama Venüs-Şiron karesi veya Venüs-Şiron karşıtlığı yaşayan arkadaşlarım varsa nasıl büyük bir aşk acısı, aşk yarası olduğunu bilirler. Mars-Neptün karesi zaten bu eril enerjilerin özellikle aşkla ilgili ne yaptıklarını bilmedikleri bir zaman dilimini gösteriyor. Aldatma, aldatılma, kandırma ile ilgili çalışır. Bağımlılıklar çok çalışır burada. Yani bağımlı olan insanların aldatma meyillerini de biliyorsunuz zaten. Size bağımlı olan ilişkilerde aldatıldığınızı da öğrenebilirsiniz. Kandırıldığınızı da öğrenebilirsiniz. Böyle. Ben yani evet, biz pandemiyi de birlikte atlattık. Ondan sonra biliyorsunuz pandemide de çok fazla şey gördük. Ama ben bu sene ve 2023 senesinde yaşayacağımız tutulmalar konusunda pandemideki kadar bile çok olumlu yaklaşamıyorum. Ne yazık ki. Çünkü orada yoğun bir Oğlak stelyumu konusu vardı. Burada gezegenler resmen bağırıyor, isyan ediyorlar. Ve orada başlatan enerji burada sabitlerle birlikte bizim hayatımızı uzun vadede dönüştürecek.
Sıkıntılı görünüyor biraz çünkü. Yani kendinize mukayyet olun. Hareketlerinizi, davranışlarınızı, olaylara yaklaşımınızı lütfen kontrol edin. Biz uyarılarımızı yapalım. Astrolog olarak ben üstüme düşen görevi yapayım. Sizler lütfen dediğim gibi Akrep ve Boğa aksı tutulmaları, ondan sonra Nisan ayında Güneş Plüto kareli Koç burcundaki tutulmayla birlikte hayat planınızda büyük bir değişim ve dönüşüme gireceksiniz zaten. O nedenle daha biz bunları çok konuşacağız. Bunları duyarsınız da bir de. Yani bunlar çünkü 3. evde Merkür'de olduğu için yakın çevrenizde de çok duyabileceğiniz şeyler olacak. Bu ara haberlere de dikkat edin. Bunu haberlerde, rüyanızda, mesela rüyada sağaltmak çok güzeldir. Çok kötü bir rüya görürsünüz. Kimseye anlatmayın. Gidin çeşmeye anlatın. Bitti gitti, dolunay enerjisini yaşadım dersiniz. Rüyada da görürsünüz. Sağaltırsınız. Duyarsınız. Sağaltırsınız. <clears throat> Bir biçimde. Yaraları iyileştirmek olarak sadece aslan ve yaylara yarayacak. Evet, Gizem çok güzel bir şey söyledin. Dönüşümler iyidir. Yaşarken biraz kanırtır, acıtır. Ama her dönüşüm ve her acı zaten insanı başka bir yere çekmek içindir. Başka bir sen ol diyedir. Evet, olumsuz şeyler yaşarız ama insanların içinden yeni bir kendisi doğar. O evrelerden geçiyoruz. Var olan hayat planınız artık sizin içinize yaramıyorsa, hayat görüşünüz değiştiyse, özellikle burası için söylüyorum. Geçmişte yaşanmış ilişkilerinizi düşündünüz. Belki bir evlilik içindesiniz, evliliğinizin içinde kendinizi düşündünüz. Koyacak bir yer bulamadınız. Ama yine de çocuklar var ya da düzenin bozulmasın diye devam eden bir evlilikse bu tip durumlarda mesela patlıyor bunlar. Gerçekten patlıyor yani. Bağımlılıklar da bir yere kadar sürüyor. Yani burada mesela çok kapıya gelen adam veya işte çok kapısına giden kadın red yiyebilir ve çok canı acıyabilir. Yeni ayrıldığınız eski sevgilinizi bir başkasının kolundan tutmuş gezerken görebilirsiniz. İçiniz ürperebilir. Öyle bile çalışır yani. Bu aşk yarasını unutmazsınız mesela gibi. Yani evet, burası temizlik değil de teknenin sallandığı zaman işte temizlik zamanı akrep boğa hattında, ondan sonra teknenin ters çevrildiği <laughs> zaman da koç tutulmaları. <laughs> Öyle bir şey yaşayacağız yani böyle. Mars ikizlerde retro ise güzel. Güzel şeyler yaşatır. Düzenim bozulmasın, hayatımın altı üstüne gelmesin diyenlerin düzeni bozulur ve hayatı altı üstüne gelir yani burada. Bu kadar söylüyorum. Sadece hastalık konularına daha dikkatli olun. Mars Neptün karesi çünkü sıkıntılı çalışır yani. Sağlıkla ilgili problem çalışır yani. Ya ben size şöyle söyleyeyim. Mesela 2 gündür benim migrenim azdı. Gözlerimden bile şıpır şıpır yaş akıyor. Bugün biraz daha iyiyim ama dün o kadar çok ağrı kesici aldım ki. Artık zaten bugüne ben ağrılı kalksaydım ki kafamı kesip atacaktım. O nedenle mesela ağrı kesici alırken bile dozunuzu ayarlayın mutlaka. Yani ilaç dozları ile ilgili de çalışır biraz. Anlaşma sözleşme yapacaksanız iyi okuyun. 2 defa bakın gibi. Böyle. Valla cilt bakımına falan burada gidilmez yani. Ben size söyleyeyim. Şu kombinasyonda değil yani. 9 Ekim'e kadar gidin. Yarın falan gidin yani. 9 Ekim değil yani. Umduğunuz gibi çıkmayabilir 9 Ekim tarihlerindeki bu şey. Bir sürü şeyden yani alerji olabilirsiniz. Dozu fazla kaçar, cildinizi yakar yani. Anlatabiliyor muyum? Böyle de çalışır yani. Sizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi geceler diliyorum. Ay teşekkür ederim Olcaycığım, sağ ol. Evet, özelden mesaj atmışsın. Teşekkür ederim. Derslerim var. İşlerim var. Bugün dışarıdaydım biraz. Ondan sonra işlerimi bitirdim. Eve geldim. Retro İkizler Burcu için çok güzel bir süreç olacak diye düşünüyorum. Ama onunla ilgili ben zaten size gene böyle Instagram'da anlatırım yani. Geçmiş olsun, hastalıklarınıza iyi bakın, kendinize iyi bakın, bol bol dinlenin. Mars Neptün kare ilaç zehirlenmelerine de dikkat edin, tamam mı? Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Annelerinize dikkat edin. Görüşmek üzere, hoşçakalın.